Min, bak ne diyeceğim, Minta ama hükümatta Nesibe yazılı kızım.
Adın ne? Nesibe.
Ha.
Ne diyeceğim?
Nesibe Demir.
He söyle.
Ha.
Az önce ne anlatıyordun bana?
Ne anladım sana?
Kızdın ya.
E kızlarım tabii her köyü gezdiriyorsun, beni göstermiyorsun, kızları göstermiyorsun. Köyümüzü gel göster. Bizim de e göstermedin tabii, hiç göstermedin.
Göstermedin mi?
Hasan Agayla Emine Ablayı gösterirsin, üzüleyim Magdemun'una çıkmış, ben çıkamadım diyeyim.
Sen şimdi çıkıyorsun bak konuşuyorsun.
Hadi bakalım.
Yaş kaç?
Ha? Yetmiş.
Oh maşallah. Ne güzel oynuyordun az önce be.
Ya.
Vallahi.
<laughs> Ama kızım eskidik, bacaklar tutmuyor artık. Be o kadar oldu.
Dede nerede?
Dedi sizlere ömür.
Gönderdin.
Gönderdim. Burada beni çile çekme burada.
Olsun be bak.
Şimdi burada gel şimdi oynamaya uğraştır.
<laughs> Ne iş yapıyorsun köyde?
Ha?
Köyde ne iş?
Vallahi kızlarım işleri bitirdik.
Heh.
Ne çapa kaldı, ne orak kaldı. E, yetmişe girdik, iş bitti kızlarım.
Bitirdin. Oturuyorsun evde.
Bitti. Tabii.
Bir de eğlencelere çıkıyorsun herhalde.
Aa, bir şimdi çıktım kız hanım. Hep dedenin yasasını tuttum. Dedim bu çocuğu çok seveyim dedim. Onun derneğine çıkacağım dedim.
Allah razı olsun. Sağ ol.
Vallahi kız hanım.
Teyze isim ne senin? Adın ne?
Nezahat Türkan.
Sen de mi dedeyi gönderdin?
Ben de gönderdim.
Oh.
Azıcık, azıcık, ge azıcık gezelim be, kafayı dinleyelim.
Dün işi.
Azıcık dedeleri yolladık aşağı küve.
Ah iyi yapmışsın göndermiş.
Tabii gönderdik.
Nasıl bugün eğleniyor musunuz?
Çok güzel, sağ olun.
Hadi bakalım.
Tabii, çok sağ ol.
Allah size uzun ömür versin.
Tabii.
Amin.
Hep bile bizi gel gezdir.
Sağlık versin Allah size, uzun ömürler versin.
Her şey versin sana.
Seyrediyor musunuz beni?
Vallahi ben çok seyredeyim kız hanım. Her çıktığın zaman da vallahi seveyim kız hanım seni.
Allah razı olsun. Sağ ol. Sağ ol. Tamam, çok teşekkür.
Ama dedim bir telefon çekmem bilsem dedim, alacağım onun numarayı dedim. Hasan agaları çekmiş, niye beni çekmesin diyeceğim diyeyim bunu.
Tamam, şimdi sen de çıkacaksın artık.
Seni ben göreydim avullukta çektirecektim sana kendimi.
Hadi bakalım köy içine geldiğimizde.
Bak nerede benim evlası biliyor musun?
Heh.
Camile karşı.
Gelecek bak televizyonda seyredip herkes gelecek sana.
Aha. Bak ne diyeceğim, soğan sarımsak istersen geçerken kal.
Allah razı olsun. Uğrayacağım. Çok teşekkür ediyorum.
Aha.